Herkese merhaba. Bugün görmüş olduğunuz üzere yine makyajsızım ve bir misafirim var. Hala benimle 4-5 gündür neredeyse gitmiyor. Artık o kadar değişik bir hal aldı ki yakında başına buyruk kendi başına ayrı evi falan çıkacak. Yani öyle bir şey var orada. Neyse, ona hiç takılmıyoruz ve işimize bakıyoruz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün yine güzel bir makyaj yapmaya çalışacağız. Umarım yapabileceğiz diye düşünüyorum. Bir far paleti kullanacağım. Hemen şöyle bakacağım neydi bu paletin adı. Marvelous Matte olarak geçen Revolution'ın Reloaded serisine ait olan bu paleti kullanacağız. Şöyle göstermeye çalışayım. Tamamı mat olan bir palet bu. 15 tane far paletinden değil, 15 tane fardan oluşuyor. Tamamı mat bir palet. Swatchlarını da yaptım. Onu da göstereceğim ama önce şu da dahil olmak üzere şu cildi bir kapatalım diyorum ben. Evet, o zaman hemen başlıyorum ve tacımı takıyorum. Evet, tamamdır. Şimdi başlayalım bakalım o zaman. Bir primer kullanacağım. Max Factor'ın bir primer'ı bu. Facefinity All Day olarak geçen bu primer'ını kullanacağım. Bu primer'ı daha önce birkaç kere kullandım ve bana sivilce yaptı diye hatırlıyorum ama bana sivilce yaptı, ben de sivilce yaptı. Neyse işte artık. Yine kullanacağım. Şu bana cesaret verdi. Dedim ki ne olabilir yani? Hiçbir şey o kadar umurumda değil ki bu aralar. Hadi bakalım. Cildime hemen bunu bir bırakayım. Fırçayla yayacağım çünkü güneş kremim var. Oynatmayalım. Yani güneş kremini yerinden oynatmayalım. Yoksa akıl sağlığı olarak <laughs> oynatmak üzereyiz zaten. O artık bize çok garip gelmiyor bence. İki tane fondöten kullanacağım. Biri Maybelline'in Super Stay fondöteni, biri de Rimmel London'ın Lasting Finish fondöteni. Şimdi bunu tek başına kullanamıyorum. Bana bir tıkçık açık geliyor. Sonradan oturuyor ama böyle pul pul oluyor cildim. Bunu da tek başına kullanamıyorum. Ivory olmasına rağmen bana koyu geliyor ve çok sevmeme rağmen de tek başına kullanamıyorum. O yüzden de şöyle bir pompa bundan alacağım. Hatta bir tıkçık daha alabilirim belki. <laughs> Ondan sonra da bundan da yine böyle bir pompa sıkıyorum. Oy, hemen şöyle fondötenimi de uygulayayım. Bu arada tek başıma konuşmuyorum şu an. Eğer oraya böyle garip garip böyle uzaylı uzaylı sesler <laughs> geliyorsa benim oğlum konuşuyor. Şimdi hemen şöyle bir fırçanın arkasıyla karıştırıyorum bu ikisini. Kullanamadığım, bana koyu gelen ya da işte yapısını <laughs> beğenmediğim fondötenler olunca böyle karışarak uyguluyorum.
O zaman gayet iyi oluyor. Fondötenlerimi de kurtarmış oluyorum böylece. Ne biçim bir saçma sürdüm. Aşkım ne diyorsun? Ha çocuğum? Hani bir kere Atatürk de ablalar duysun. De bakalım. Hadi Atatürk de. De oluşum. De ablalar duysun bakalım nasıl Atatürk diyorsun sen. Evet, şimdi bu fondöteni bir dağıtalım bakalım. Hemen şimdi bir kapatıcı uygulayalım. Kapatıcı olarak da ne kullanacaktım ben? Evet, şöyle göstereyim. Infallible kullanacağım. More Than Concealer. Bayağı sevdiğim bir kapatıcı bu da ve bayağı uzun zamandır kullanıyorum. Hala var. Aslında bir almak lazım bundan da. İnşallah para biriktireceğim şöyle 5 sene. Ondan sonra yenisini alacağım bunu. Hadi bakalım. Şöyle bir dağıtayım önce bunu. Fırçayla dağıtacağım. Daha sonra da süngerle üstünden geçeceğim. Hemen süngere geçelim şimdi. Soflay'ın bu pufidik süngeriyle geçeceğim. Hem fondöteni oturtayım böyle. Fırça izi mırça izi varsa o gitsin. Hem de daha güzel görünsün diye. Bu fondöten değil, bu sünger de inanılmaz güzel bir sünger biliyorsunuz. Bakar mısınız? Hiç ürün falan yemiyor. Devam edelim o zaman. Pudralayacağım şimdi cildimi. Wet n Wild'in bu hem bronzer hem pudra olan kitini kullanacağım. Bunun bronzerı nerede diye soracak olursanız kırıldı, parçalandı. Ben de onu ezip başka bir kaba koydum. Buraya tekrar yapıştırmakla hiç uğraşamayacağımı fark ettim çünkü. Ama elimde yani, ben de. Şimdi tekrardan şöyle bir çizgilerden geçelim. Şöyle süngerimi hemen alayım biraz. Göz altıma şöyle bir bırakayım. Mimik çizgilerine de bir tıkçık oturtuyorum. Saçlarım tamamen pudra. Beyazladı saçlarım, şuraya bak. Neyse, bu böyle şimdi kalacak. Sapsarı olduğuma bakmayın, böyle kalmayacağım. Şimdi ben kaşlarımla birazcık ilgilenir gibi yapayım. Birazcık bunlar da hem durmuş olsun orada. Fixit kullanacağım. Beaulis'in. Bunu çok seviyorum. Pomad kullanacağım bugün. Uzun zamandır pomad kullanmıyorum. Bugün kaş pomadı kullanalım. Evet, kaşlarda işimiz bitti. Uzun zamandır pomad kullanmayınca ben oldum şu an bence ben. Bayağı kalın oldum. Neyse. Şimdi şu yüzümdeki pudrayı bir süpüreyim artık. Çok durdu bence çünkü yeter bu kadar.
Yüzümde kullanmak için de yani işte kontürdü, bronzerdı, aydınlatıcıydı. Kullanmak için de bir kit kullanacağım. Şöyle göstereyim. Revolution'ın bu kontür ve aydınlatıcı ve allık kitini kullanacağım. İki rengi var bildiğim kadarıyla. İkisi de bende var. İkisi de güzel ama bugün bunu kullanacağım. Şimdi nasıl bir fırçayla uygulasam? Önce burun kontürümü yapsak? Hadi önce burun kontürü. Çünkü neden olmasın? Hemen şöyle bir tıkçık aldım attım. Bu arada bu sıcak bir renkti diye hatırlıyorum ben. Ve pigmentliydi diye de hatırlıyorum galiba. Bakacağız bakalım. Evet. Çok saçma göründüğümü biliyorum. Hiç bakmayın şimdi ona. Bir karıştıralım bakalım. Şöyle bir büyük fırçayla hemen karıştırıyorum. Evet. Burun kontürümüz tamamdır. Şimdi bir tıkçık daha alıyorum şöyle ve normal bildiğimiz kontür yapıyorum. Bir tıkçık da şuraya. Paletime geri döndüm şimdi. Şuradaki aydınlatıcıyı da bir uygulayalım bakalım. Bol bol alıyorum yani. Niye almayayım ki? Parlayalım. Şu allığı bir uygulayalım. Bu allık içinde ışıltılar bulunan böyle yavru ağzımsı güzel bir renk. Bugün yapmayı planladığım makyaja da uyar diye düşünüyorum. Yani bir şey planladığım yoktu. Hani renklere karar vereyim dedim bari en azından. Evet, tamamız bence. Biraz burnumdan da geçeyim. Ten makyajımızı tamamladığımıza göre palete geçebiliriz artık diye düşünüyorum. Marvelous Mattes olarak geçen ya da Mattes olarak geçen 15 tane renk içeren bir palet bugün kullanacağız. İlk defa kullanacağız burada bu paleti. Sanıyorum ki bu da istek olarak gelen bir paletti. Genelde isteklerinize cevap vermeye çalışıyorum. Büyük ölçüde vermeye çalışıyorum. Veriyorum. Bunu yapmaktan da çok büyük keyif alıyorum, öyle söyleyeyim. Ben daha çok ürün deneme üzerine gitmeyi seviyorum. Hani makyaj yapmaktansa ürün denemek benim daha hoşuma giden bir şey. Ama tabii ki makyaj da yapıyoruz aynı zamanda. Yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. O yüzden de bana isteklerinizi, denememi istediğiniz ürünleri yorum olarak bırakmayı lütfen unutmayın. Bunu bir hatırlattıktan sonra şimdi artık başlayabiliriz makyajımıza. Dediğim gibi 15 tane renkten oluşuyor. Ve şöyle de swatchlarını yaptım. Swatchlarını bir göstereyim önce size. Yani fena swatchlar gibi görünmüyorlar açıkçası. Şimdi normalde her makyajı ben konuştukça o benden daha çok konuşuyor. Devam ediyorum. Bugün böyle olmak zorunda. Onları buradan çıkarmak çok mümkün değil benim için. O yüzden bana eşlik edecekler bugün. İdare edin bizi, olur mu? Tamam. Şimdi ne diyordum en son? Ne dediğimi de unuttum.
Normalde yeşiller ve maviler ve lilalar kullanarak makyaj yapıyorum genelde. Hani renkli makyaj yapacağım zaman, çünkü seviyorum. Ama sadece yeşiller, morlar, lilalar sevmeyenler de var. Turuncular, sarılar, ondan sonra sıcaklar sevenler var. Bugün onlarla beraber uyum içinde yürüyeyim istiyorum ve bugün daha çok şu görmüş olduğunuz sarıları, turuncumsuları, yavru ağzımsıları falan kullanacağım. Hemen başlayalım o zaman, uzatmayalım. Çok uzattık zaten bence. Evet, şöyle hemen aldım şimdi elime fırçamı. Şuradaki görmüş olduğunuz sarıyı görüyor musunuz? Nasıl göstereceğimi de bilemedim. Şu. Şuradaki sarıyla bir başlayacağım şimdi. Sarılar turuncular olacak bugünkü makyajımda dediğim gibi. Şöyle yapalım hemen. Tabii ki tozutuyorlar. Ben susunca o da susuyor. Ben konuşunca o da konuşuyor. Yapacak hiçbir şeyim yok. Şimdi bu sarıyı şöyle kaş altlarıma gelecek şekilde, yani gelecek kadar diyeyim, uyguluyorum. Görüyorsunuz değil mi güzelliği? Güzel başladık. Hemen bundan da bir geçelim. Evet, bu sarıyı buraya bir oturttuk. Bu şekilde oturtmuş olduk ya da öyle söyleyeyim. Şimdi şöyle bir süpüreyim üstünden. Bakayım ne olacak? Renk gidecek mi? Kalacak mı? Hiçbir şey olmadı. Evet. Görüyorsunuz. Sarı olmasına rağmen çok iyi değil mi? Bence iyi. Şimdi şuradaki sarıyı kullanacağım. Böyle daha yumurta sarısına yakın, daha böyle koyumsu bir sarı var orada. Bir de onu uygulayacağım. Aynı fırçayı alacağım. Değiştirmeyeceğim fırça çünkü şu anlık gerek yok. Bunu da diğer rengin bir tıkçık daha altına gelecek şekilde uygulayacağım. Oradan da görebilirim aslında ama bilemedim. Şimdi o zaman ne yapacağım? Dediğim gibi bugün böyle sıcak bir makyaj yapacağız. Şurada görmüş olduğunuz rengi alıyorum. Orta kısma uyguluyorum. Öyle yapmak geldi içimden. Biraz böyle taşlaşmaya başlamış. Neden öyle? Swatch yaptım ya, ondan mı acaba? Bilemedim. Şöyle bir tıkçık vurdum ve şuraya ortaya onu bırakıyorum. Yine katlanma bölgesinden de gelecek şekilde ama. Buna da şurada hemen bu ortalarda kullandığım rengin yanında böyle kırmızımsı bir renk var. Kiremitimsi kırmızımsı değişik bir renk var. Bana göre değişik bu arada. Birçok insana göre normal bir renk o da. Şimdi bunu da yine dış köşelere doğru gibi ama tam öyle de değil gibi uygulayacağım bakalım. İç köşelere de birazcık bakalım. Oraya ne sürelim acaba diye düşündüm. Sonra karar verdim ki şunu uygulayacağım oraya da. Bir tıkçık bu yavru ağzımsı renkten de alıyorum. Onu da Şuraya iç köşeye iç köşeye uyguluyorum. Şuradan şöyle bir kere geçeyim ve o çizgiyi yok etmeye çalışayım. Benim her zaman söylediğim bir şey var biliyorsunuz. Beni takip eden insanlar bunu biliyordur. Renkli palet dediğiniz zaman ben her zaman şunu söylüyorum. Mutlaka bir siyah ya da mutlaka bir koyu gri, soğuk kahve bir şey olmalı orada. Özellikle de siyah istiyorum ben. Ya da koyu gri de olabilir. Bu palette de yine bir koyu grimiz var arkadaşlar. Hemen şöyle göstermeye çalışayım. Görüyorsunuz. Bu renk olduğu zaman renkli paletlerde çok daha böyle derine inebiliyorsunuz. O da benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi onu kullanacağım. Tabii ki de şuradaki griyi kullanacağım. En dış köşelere onu geçeceğim. Bir tıkçık şöyle fırçamı aldım. Ve en dış köşelere uygulama yapıyorum. Yapmaya çalışıyorum. Şu fırçamı alıyorum üstüne ürün almadan ve dağıtıyorum bunu buradan. Şu şekilde bir koyuluk benim için yeterli. Hani daha böyle bir tıkçık derinleşme istiyorum. Sadece o yani. Bunu da bir dağıtayım şimdi. Şuna uyduralım. Bulamadım yeri yine her zaman olduğu gibi. Hadi bakalım. Bunu da dağıtıyorum. Ürün almadan dağıtacağım önce. Sonra tekrardan oturtacağım istediğim rengi oraya. Ama önce bir dağıtalım şurayı. Böyle iyi şimdilik. O böyle kiremitimsi kırmızımsı renkten bir tıkçık alacağım. Ve bu siyahın üstüne gelecek şekilde, daha doğrusu koyu gri'nin diyeyim, üstüne gelecek şekilde dağıtacağım onu orada. Çünkü istediğim tam bir siyah da değil. Sadece bir derinlik istiyorum, o kadar. Göz altlarımda da aynı mantığı uygulamayı düşünüyorum. 3 tane renk kullanacağım. Nasıl yapacağım bilmiyorum onu. Şu iki tane rengi kullanacağım ve bu siyahı tabii ki kullanacağım. Önce bunu mu uygulayacağım? Hayır. Önce bunu uygulayacağım. Kırmızılardan gidelim bakalım. Bugün öyle olsun. Şöyle tamamına uygulayalım. O böyle turuncumsu, kiremitimsi rengi. Şimdi şu kırmızımsıdan bir tıkçık aldım ve onu da tekrar alt kısmı uyguluyorum. Normalde bunu yapmaktan hoşlanmıyorum. Her zaman söylerim. Fazla böyle alkollüymüşsün de kızarmışsın gibi görünüyor bence. Ben kendime yakıştırmıyorum. Yakışan vardır illaki de. Ben çok sevmiyorum ama bugün onu da yaptık. Çünkü neden yapmayalım? Siyah alacağım. Daha doğrusu koyu gri. Ve kirpik diplerime bunu bir bırakacağım böyle. Ondan sonra da hepsini birlikte karıştıracağız bakalım. Aynı fırçayla şöyle bir karıştırıyorum. Hemen buna da. Maskaramızı da uygulayalım o zaman şimdi.
Watch It kullanacağım. Beaulis'in sevdiğim bir maskara bu benim. Hemen şöyle bir uygulayalım bakalım bunu da. Göz makyajımızı da bitirdik. Maskaramızı da uyguladık. En son kirpiklerimi kıvıracağım. Şimdi ben bir dudak kalemi kullanacağım. Liked'ın Drama isimli bir dudak kalemini kullanacağım. Bunu daha önce hiç kullanmadık burada diye düşünüyorum. Öyle hatırlıyorum. Bunu bir uygulayalım bakalım. Rengi gerçekten güzel bir kalem bu. Evet, aynen öyle. Çok güzel bir kahverengi. Böyle bordomsu ama bordomsu da değil yani. Çok güzel bir koyu kahve. Çok hoşuma gidiyor bu renk benim. Şimdi bunu bir uygulayalım. Bu makyaja olacağını düşündüm. Açık dudaklar yapmayacağım bugün. Şöyle bir uygulayalım onu. Bir de şimdi ruj uygulayacağım. Yine ilk defa kullanacağım burada. Aldığımdan beri hiç kullanmadım bu ruju. Rosy Blossom isimli 519 numaralı Liked'ın rujunu kullanacağım. Şöyle bir rengi var bunun. Gördüğüm an dedim ki tamam, aşk yaşıyoruz. Başlıyoruz artık. Çok güzel bir rengi var. Swatchladım mı hatırlamıyorum ama şuraya bir swatchlayayım göstereyim. Of. Ve bu kalemle de çok güzel oturacak, birbirine çok yakışacak bence. Görüyorsunuz değil mi? Çok iyi. Hemen bunu da bir uygulayalım. Bu normal kremsi bir ruj. Öyle mat falan değil düşündüğüm kadarıyla. Evet, makyajımız bitti görmüş olduğunuz üzere. Şimdi bir tıkçık daha yaklaşalım ve makyajı size yakından göstermeye çalışayım. Yani renkler güzel. Daha doğrusu pigmentler güzel, öyle söyleyeyim. Bakar mısınız? Evet, şimdi bir tıkçık paletin üstünden bir geçeyim istiyorum. İlk defa kullandık biliyorsunuz ki bu paleti. Marvelous Mattes isimli far paleti Revolution'ın Reloaded serisinin, biliyorsunuz ki serisinin. 15 tane renkten oluşuyor bildiğiniz üzere, tamamı mat renkler. Açıkçası ben bu kadar iyi olabileceğini düşünmemiştim ki tabii ki Revolution hani insanı şaşırtmıyor ama şu swatchlara baktığımda dedim ki o kadar güçlü renkler olmayabilirler. Ama hayır, öyle bir şey yok. Görüyorsunuz gözümdeki makyajı da çok güzel. Pigmentleri çok güzel. Dağılmaları, karışmaları, göze oturmaları çok güzel. Karıştırdıkça asla konuşamadım. Karıştırdıkça asla uçmuyorlar, kaçmıyorlar. Koyduğunuz gibi gözünüzde kalıyorlar. Gerçekten çok güzel. Renkli bir palet arıyorsanız buna bakın derim. Özellikle de renkli paletlerin içinde aradığımız, arayacağımız o koyu renkte bu paletin içinde var. Koyu bir gri var. Makyajınızı derinleştirmek isterseniz o şekilde de kullanabileceğiniz bir renk biliyorsunuz ki. Çok güzel. Palet çok güzel. Çok toz tutan bir palet ama gözünüzün altına toz tutmuyor. O da var. Onu da çok beğendim ben açıkçası.
Yani paletle ilgili söyleyebileceğim başka bir şey yok. Gerçekten güzel bir palet olmuş. Yine şaşırmadık Revolution'la alakalı, öyle söyleyeyim. Onun sonrasında bir dudak kalemi kullandım daha sonrasında. Like'ın bu asansörlerinden. Bu kalemleri ben zaten çok seviyorum. Bunların opaklıkları çok iyi, sürümleri çok kolay, kalıcılıkları şahane. Yine bunun rengi de çok güzelmiş. Buna da bayıldım. Güzel bir kalem. Sonrasında da bu My Lips isimli Like'ın bir rujunu kullandım. İlk defa bugün uyguladım. Bu da çok güzel. Normal kremsi bir ruj. Kalıcılıklarını bilmiyorum. Bakacağım. Yani bu rujun kalıcılığını bilmiyorum. Ama görünüşü, duruşu, rengi inanılmaz güzel bir rujmuş bu. Bayağı da kremsi, normal ruj. Ben normalde çok rujları <laughs> sevmiyorum. Yani böyle kremsi ruj sevmiyorum ama yani rengi çok güzel, duruşu da çok güzel. Bunu kullanırım diye düşünüyorum açıkçası. Bakacağım kalıcılığına, bilmiyorum dediğim gibi. Daha fazla da söyleyecek bir şeyim kalmadı galiba bugün içinde. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.